Merhaba, ünlü Knight'ımıza hoş geldiniz. Bugün size Knight'ı anlatacağım, Knight'ı anlatacağım. Nasıl bir class olduğunu anlatacağım. Skill'lerini okuyalım. Pek bilgim yok. Diyor ki Basic Attack. Okay. Birinci skill'imiz böyle saçma bir şey. Ama bu değil, bu değil. Bunu göstermeyeyim. Bunu sonra gösterecektim. Sağ kliğimiz böyle saçma bir şey. Düşmanlara böyle vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi vuralım bir tane. Pat. Bakın hasar vurduk. <laughs> Bir daha vuralım. Pat. Bir daha pat. Sağ klik attıkça normalde stun yemesi gerek. Evet, demin stun yedi. Stun atıyorsunuz ve hasar vuruyorsunuz sağ klikle. Ultiniz yanınızdaki 7 arkadaşınızla size kalkan veriyor. Hasar almıyorsunuz. Bu Unyielding emblemi gibi. Bu emblem gibi. Farklı olarak ekstradan canı düşük olan arkadaşlarınızın canını maxlıyor. Canını fullüyor yani. Birinci yeteneğiniz normalde ileriye doğru fuf diye atılır. Ama Class Gem taktığımızda böyle bir şeye dönüşür. İleriye doğru fusroda yapıyoruz mu? Böyle bir şeye dönüşüyor. Normalde birinci yeteneğiniz stunlar ama çok fazla hasarımız olduğundan dolayı gösteremiyorum. Class Gem böyle. İleriye doğru bir şey fırlatıyor. O da düşmanı stunlıyor ve hasar veriyor. Perma stun diyebilirim buna da. Aynı Shadow Hunter'da olduğu gibi. Enerjiniz olduğu sürece bir spamlıyorsunuz böyle. Enerjili benim eşyam var mı bakayım. Yani yüzüğüm varmış. Sürekli atıyorsunuz. Düşman böyle sıkışıyor. Bir şey yapamıyor. Bakın ölüyor her şey. Şaka gibi. Class Gem'i güzel bunun. Yani her şeyi donduruyor. Bir şeyleri öldürmekte zorluk çekiyorsanız deneyebilirsiniz. Çok sinir olduysanız. Sabaha kadar böyle atın. Düz hasarı var. Düz hasarı gerçekten güzeldir bunun. Bunun dışında size gösterebileceğim pek bir şey yok. Gemleri tanıtalım. Eğer farm için kullanacaksanız Vampirian, Pyrodisc, Cubic, Klasik. Gem statları PD, CD, CH yani fiziksel hasar, kritik hasarı, kritik şansı, Gemlerini söyledik. Class gemini anlattık. Pet olarak kesinlikle Jug'u tercih edin. Food olarak kesinlikle ve kesinlikle Delve Food'unu tercih edin. Emblem, Martial, Flask duruma göre değişir ama bunu başlıyorsunuz tabii ki. Diğer emblem kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle duruma göre değişir. <laughs> Ama bunu tavsiye ederim açıkçası. Bununla ikinci skillinizle beraber ölmezsiniz. Yani öldüremez hiçbir şey sizi. Ama takım arkadaşlarınız varsa, çok zorlu bir şeyle savaşıyorsanız örneğin, bunu kullanabilirsiniz. Takım arkadaşlarınıza kalkan ve can sağlarsınız. Tercihen size kalmış bir şey. Banner, fiziksel hasar, hareket hızı, iksir yani movement speed, flask ve işte fiziksel hasarımız adı neydi o zıkkımın ya? Sürekli unutuyorum onu. Şu gear'larımızı tanıtalım size hemen. Onu tanıtmadan önce subclass'ımıza bakalım. Maalesef kendi subclass'ını takamıyorsun. Yani Knight Knight'ı takamıyor. Böyle bir kötü, aptalca, saçma bir şey var. O yüzden bunun yerine Lunar Lancer tercih edebilirsiniz. Ama açıkçası ben bunu tercih etmem. Neden? Bunun yerine geçebilecek çok güzel bir şey var. Buradaki kendi Barbarian şey. Bu size attack speed ve movement speed sağlar. Ve Lunar Dancer'dan bence bu konuda biraz daha iyi. Bunlara bakalım. 3. ve 5. stat attack speed ve movement speed olarak ayarlarsınız bunlarda da. Diğerlerinde farm classlarında olduğu gibi. 4. stat değişken olur. Can koyarsınız şapkaya, maskeye fiziksel hasar, silahınıza ise zıplama koyarsınız. Yüzükte birinci stat fiziksel hasar olur. İkinci stat enerji yenilemesi olur. Rahat rahat bir spamlayabilmek için. Gerçi bu olmasa da spamlayabiliriz sanırım. Azalıyor. Yenileme yetmiyor. Yüzüğünüze enerji yenilemesi koyun. Güzel olur. Kostümlerden gösterelim size biraz. Sonra farm yapalım ve bitirelim tüm rehberleri.
Kostüm falan. <laughs> Of, bu ne be? Bu ne be? Çok tatlıymış bu. Bu da güzelmiş. Gidelim mi? Gidelim diyeceğim de farm yapacak alan bırakmadık ki. Şey yapabilirsiniz. Class Camp'siz de oynayabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Böyle. Neye vursam ölecek herhalde bu. Devam edelim. Diğer videolarda tek tek söylemeye fırsatım olmadı fakat bu videoda söylemek istiyorum. Yanlış bir şey söylediysem kusura bakmayın. Çünkü gerçekten saatlerdir bu videolarla uğraşıyorum. Normalde videoları tek tek izlerim. Bir yanlış bir şey söylediysem ya da insanları rahatsız edebilecek bir şey söylediysem videoyu silerim, baştan çekerim. Ama açıkçası bunu tekrar yapmak istemiyorum. Bunu böyle şey olarak bırakmak istiyorum buraya. Easter egg gibi. Yanlış bir düşünceye kapılan insanlar belki bu videoya denk gelirler. Kötü bir niyetim olmadığını anlarlar. Gerçekten benim için yorucu bir deneyim oldu. Çünkü yaklaşık 6 saattir aralıksız konuşuyorum. 6 saattir aralıksız konuşuyor ve bir şeyler anlatıyorum. Ben binlerce kişinin izlemesini beklemiyorum ama 10-15 kişi izlediğinde işine yaramasını istiyorum. Ve rehberi tamamen tamamlayabilmek istiyorum ki rehberin her şeyi tamamlanabilsin. Tamamıyla kullanışlı bir hale gelebilsin. Bu karakterin farmı kolay, eğlenceli, açıkçası favorilerimden birisi. Karakter biraz düzeltilse sık sık oynardım diyebilirim. Bu dungeon'ı da tamamlayıp oyundan çıkalım. Pat. Oha, ölmedi. İlk defa tek atamadık. Saygı duyuyorum sana. Mezarımda. Helal olsun. Adamsın mantar adam. <laughs> Hoşçakalın. Kendinize gerçekten iyi bakın.